Monstera, Anthurium, salon sarmaşığı, Dieffenbachia, filkula gibi birçok salon bitkisi türlerinin mensup olduğu Araceae familyasına Arum familyası da denir. Arum kelimesi daha çok kullanılır. Burada arum suda köklendirme ile üretim konumuz sadece dallar uzatan arum türleri ile ilgilidir. Dalların nerelerden kesilecekleri. Bu çok önemlidir. Çünkü su içinde kalan kısım yanlış yer ise bir yıl bile bekletseniz köklenme olmaz. Su içinde kalacak olan dip kısma göre doğru yer herhangi bir yaprak boğum yerinin dört santimetre alt tarafıdır. Yaprak kurumuş gitmiş olsa bile o kısımları kolayca anlarsınız. Bu türlerden bitkilerin dalları yaprak boğum yerlerinden kolayca köklenir. Yaprak boğum yerlerini nasıl anlarsınız? Resimdeki işaretli yerlere dikkat edin. Kestiğinizde bölgede uzun bir kök varsa ve o şekilde bardağa sığmayacaksa onu da kesin. Hiçbir zararı yok. Önemli olan şey suya ve nemli toprağa uyumlu olacak olan yeni köklerin gelişmesidir. Daldaki boğum sayısı yani köklendirmek istediğiniz dalın ne kadar uzun olacağı santimlere göre değil, daldaki yaprak boğum, filizlenme ve köklenme yerlerinin sayısına göre hesaplanır. Daldaki yaprak boğumu aralıkları mesela antaryumlarda aralıklar çok kısadır. Bunlarda en az üç boğum gerekir, duruma göre iki, hatta tek bile olabilir. Tek boğumluluğun uygun olması için dalın boğum aralarındaki uzunluğun yeterli olması gerekir. Aşağıdaki potos parçalarındaki gibi tüm türlerde geneli şu, dört boğumu geçmesin. iki boğum genelde idealdir. Suda bekletilecek her bir parçada en az bir boğum yeri mutlaka su içinde kalacak. Tek boğum için gereken şartlar, ana bitki son bir yıl boyunca iyi toprakta, en iyi şartlarda gelişimini son derece güçlü bir şekilde sürdürmüş olmalı. Sebep her bir parçasının besin ve enerji deposu haline gelmiş olması gerekliliğidir. Salon sarmaşığında köklendirilmek üzere parçalara ayrılmış tek boğumlu parçalar. Diğer şart, tek boğumlu parçanın sağlıklı bir yaprağı olması gerekiyor. Bunlarda sadece dal parçası kısım su altında kalmalıdır. Ta ki suda köklenirken filizlenme olursa körpe filiz su altında çürümesin. Yapraksız dal parçaları. Bunlar da köklenir ve filizlenir. Gereken özellikleri şudur: dış deri sağlıklı yeşil olacak. Çünkü yaprak olmayınca fotosentez bu dış deri sayesinde mümkün olur. Ayrıca dal biraz uzun olmalıdır. En az üç boğumlu olsun ki köklendikten sonra toprağa diktiğinizde dalın en azından beş santimetre parçası toprak dışında kalıp yeterince güçlü ışık ve güneş alabilsin ve fotosentez yapabilsin. Suda bekletmeden direkt toprağa ekme. Zaman ve mekan şartları uygun ise suda bekletmeye gerek yok. Yine de bu usulü sadece Dieffenbachia ve Anthurium bitkileri için tavsiye ederim. Diğerleri için biraz vakit kaybı olur. Direkt köklendirme toprağına dikeceksiniz. Yaprak boğum yerinin su altında kalması gereken kısım bu usulde de aynı şekilde toprak altında kalmalıdır. Birkaç haftada hızlı bir köklenme yaparlar. Başlıca şartlar şunlar: on altı dereceden aşağı düşmeyen, yirmi sekiz dereceden yukarı çıkmayan sıcaklık ve bu dereceler aralığında yedi bölü yirmi dört kesintisiz ılık hava hareketleri ve neredeyse güneş etkisine yakın güçlü aydınlık ortam. Gündüz boyunca güçlü ışığın yanı sıra bir parça sabah veya akşam güneşini direkt almaları çok daha iyi olur. Zaman mekan şartları uygun ise iki ayda yeterince köklenmiş olurlar. Şimdi onları türüne uygun toprak karışımı ile esas saksılarına dikeceksiniz. Fideleri köklendirme toprağından çıkarırken köklerini yapışık olduğu topraktan sakın arındırmaya çalışmayın. Suda köklendirilmeleri. Deve tabanı, monstera türleri, pothos salon sarmaşığı, kızaran filandendron ve benzeri dallanma özelliği yapan arum türlerinin en uygun çoğaltılma yöntemi budur. Yukarıda anlatıldığı gibi uygun yerlerinden kestiğiniz dalları birkaçı bir arada suda bekletmelisiniz. Böylece suya saldıkları hormonlar birbirlerine takviye etkisi ederler. Köklenmeleri daha fazla olur. Her bir dalın su altında kalacak kısmında en az bir tane yaprak boğum yeri olması şart. Gerektiği gibi kesilip köklenmesi için suya konan singonium dalları yeni uzayan su uyumlusu kökler on santimetre kadar veya daha fazla uzadıklarında önce köklendirme toprağına dikmenizi tavsiye ederim. Bunda bir ay kalmalılar. Çünkü kökler sadece su uyumlusu olduklarından dolayı aniden besleyici toprağa dikilmeleri durumunda kökler yanıp çürüyebiliyor. Köklendirme toprağında kökler toprak uyumlusu hale gelir. Bir ay geçtiğinde köklerini o topraktan hiç arındırmadan esas saksılarına gereken toprak karışımına dikmelisiniz.